Ada sahillerinde bekliyorum. Gündüz gece ada sahil. Oo Marmara Kazım. Nereyi soydun? Hacamet ettin. Yok ya. Bir salak geldi hacının dükkana. Ne, dükkanda ne varsa dağıtıyor. Ne? Allah gideyim. Gelin gelin bedava gelin ama yarın paralı. Şu şeker torbasını verir misin? Bedava. Alabilir, kaldırabilirsen kaldır. Ulan götün çıkacak, zorlama. Nasıl gidiyorsa. Git git git. Git gözüm görmesin git. Nasıl gidiyorsa. Bırak be bırak bırak nargile içmeyi de dükkana gidelim. Ne oldu ya dükkanda bir nargilemiz var ya, nargileye de mi laf ediyorsun? Biz şeyin torunu geldi. Dük Şakir geldi. Dükkanı bedava veriyor bugün. <gasps> Yanıyor. Çekilin. Hop sıraya geç. Çekil yok benim dükkanım Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sıra var görmüyor musun? Dükkan benim. Oo demek dükkan senin. Güzel dükkanın varmış. <laughs> Yanıyorum Fatma. Anam adam yanıyor. Beni yıkayın bir deliye tıkayın Fatma. Fatma.